Burası Kurtlar Vadisi. Evet, bugün İtalya'nın, İspanya'nın askerlerini çekmek için çaba sarf ettiği bir bataklığa Mehmetçiğin gömülmemesi için mücadele verdi. Hata yaptı. Kimseye Mehmetçiğin kanıyla siyaset yaptırma.
Benim başına buyruk biri olup olmamam önemli değil. Ama KGT kuruluşu gereği başına buyruk hareket eder. Bu kişisel değil, bizim kurumsal davranışımızdır.
Herkes gibi yaşayıp, herkes gibi ölmek bizlere göre değil. Ne hayatımız başka hayatlara benzer, ne ölümümüz başka ölüm. Biz ki ustasıyız vatan. Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar. Peşime ekip takmışlar.
Takan kim? Ekip kim?
Takanlar vadinin aslanları. Çakallar kim bilmiyor. Kurtlukta kanun düşeni yemektir. Düşmeyeceğiz.
Savcıyı sen mi kaldırıyorsun, ben mi kaldırıyorum?
İkimiz de kaldırırız da bu memleket savcının kaldırılmasını kaldırmaz.